The first game after, after the holiday, of course we are tired. Uh, yeah, we did a, a great uh, pre-season. Yeah, we have to uh, prepare ourselves as much as we can for the season start.
Çok iyi bir maç çıkardık. Ee, çoğu oyuncu ilk maçına çıktı aslında baktığınızda. Yorgunuz da birazcık ama iyi bir hazırlık dönemi geçiriyoruz ve sezon başlamadan önce de elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğiz.
Champions League games and, and the league games are much more important than the friendly games, but of course we have to uh, work hard and prepare ourselves for the, for the first uh, game of the league.
Evet, dediğim gibi her şey iyi gidiyor. Üç maçın üçünü de kazanmayı başardık. Mutluyuz tabii ki de ama aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Asıl önemli maçlar tabii ki de Şampiyonlar Ligi ve ligde yapacağımız maçlar. Ve çok daha iyi çalışmamız ve ilk maçımıza iyi bir şekilde, hazır bir şekilde çıkmamız gerekiyor.
Uh, the coach is doing uh, really good, and yeah, that's why if, if the young players are, are coming uh, up to us and uh, they show great performance, we are so happy for it.
Evet, e, oyuncular olarak da, çalışanlar olarak da, kulüp olarak da çok mutluyuz tabii ki de gençlerin gösterdiği gelişimden dolayı. Gerçekten iyi oyun çıkardılar ve bu da kulübün ve akademinin başarısı ve hocamızın çok iyi iş çıkardığının göstergesi. E, Gençler tabii iyi işler e, çıkardıkça ve geliştikçe biz de çok mutlu oluyoruz hepimiz.
Yeah, also I won two titles, but I wanna win much more with, uh, with Galatasaray, and we are, we are working hard, and yeah, we want to get it also in the future.
Açıkçası e, en iyi hislerden bir tanesi, gerçekten en iyi atmosferlerden bir tanesi, belki de en iyisi olabilir. Ve kariyerim açısından da çok mutluyum burada olduğum için. Bir tane şampiyonluğum oldu fakat Galatasaray'la gelecekte de çok daha fazlalarına imza atmak isteriz.
A bit more forward, but uh, yeah, the coach will decide it, and uh, wherever you, wherever he put me on the pitch, I try to give uh, my best.
Evet, çok pozisyonda oynayabiliyorum. Daha önce de birçok kez söylediğim gibi e, esnek bir oyuncuyum ben. E, fakat sahanın daha ilerilerinde e, oynamak tabii ki de daha çok hoşuma gidiyor. Nerede oynarsam oynayayım takımım için oynuyorum ben her zaman. E, hocamın kararına her zaman saygı duyuyorum ve e, hocam beni sahaya çıkardığı sürece ben ekibim için elimden gelen her şeyi yapacağım.